Canlarım selamlar. 60 günde geometri kampımızın 57. gününün ikinci videosu Çember Analitiği ikinci dersteyiz arkadaşlar. Bu videoyla beraber 57. günü noktalamış ve 58. güne geçiş yapmış olacağız. Nereye işleyeceğiz? Hemen sizlere göstereyim. 60 günde TYT-AYT Geometri Kampı video ders kitabımızı açıyoruz. Benimle beraber arkadaşlar, benimle beraber sayfa kaçı açıyorsunuz biliyor musunuz? Ben size hemen söylüyorum. Sayfa hemen baktım buldum, evet. 348, 349, 350. 3 sayfa konuşacağız. Çemberlerin birbirlerine göre durumları, teğet olmaları, içten teğetlikleri, dıştan teğetlikleri, bunları konuşacağız. Bu videonun sonunda da 60 günde geometri kampı soru bankamızdan çember analitiği ilk 3 testi ödev olarak yapmanızı ve bitirmenizi sizden rica edeceğim ve hemen vakit kaybetmiyorum, dersime başlıyorum. 57. gün ikinci video. Şimdi çemberlerin birbirlerine göre durumları. Çemberler birbirlerine içten teğet olabilirler, dıştan teğet olabilirler, bir de ayrık olabilirler arkadaşlar. Şimdi şu merkezi biraz orada değil de şöyle şu tarafta alalım. M1 diyelim. Bakın merkez burada, merkez burada. Bu içten teğet durumu. Merkez burada, merkez burada, dıştan teğet durumu. Bir de tamamen bağımsız olmaları, ayrık olmaları durumu. Hemen örneklerle devam edeceğim. Burada size vereceğim bir kural, formül, bir çıkarılış, herhangi bir ispat falan bir şey yok. Şimdi diyor ki analitik düzlemde bir tane çember veriyor. Bu çembere içten teğet ve yarıçapı 4 birim olan çemberlerin merkezlerinin geometrik yeri neresidir diyor. Şimdi bak, bir çember çiziyorum. Bu çemberin içerisine bir çember daha çiziyorum. İçten teğet diyor. Şöyle içten teğet bir çember çizdim. Hatta şunu şöyle birazcık büyüteceğim. Şimdi bizim çemberimizin gördüğünüz gibi yarıçapı 8. Burası 8'in karesi olduğu için. Şurayı merkez kabul edeyim. Diğer çemberimizin merkezini de bura kabul edersem 4. Bak 4 4 dersem bizim çemberin merkezi de 8 oldu. Şimdi bunlardan bir sürü var arkadaşlar. Bakın bunlardan bir tane daha var. İşte bunlardan bir tane daha var. Şöyle bir tane içten teğet var. Bir tane daha içten teğet var. Bir tane daha içten teğet var. Bunların hepsinin geometrik yerini soruyor. Bunların hepsinin arkadaşlar zaten merkezleri aynı. Burada sadece yarıçaplara bakacağız. Yarıçaplar sadece 8'den 4'e düşüyor. Merkezlerde herhangi bir değişiklik yok. Dolayısıyla diyeceğiz ki x artı 2'nin karesi artı y eksi 3'ün karesi eşittir 4'ün karesinden 16. Geldim buraya, analitik düzlemde çemberler arasında kalan bölgenin alanını soruyor. Bak çemberler arasında kalan bölgenin alanı güzel. Şimdi analitik düzlem çizelim. X kare artı y kare 4'ü orada bir belirleyelim bakalım. X kare artı y kare artı 4 ne demek? Merkezi 0'a 0'da olan, yarıçapı da 4 birim olan çember. Yani şurası 4. Aynı şekilde şurası 4. Hayır 4 değil. 2 olacak. R kare 4 ise R2. Burası 2, burası 2. Şimdi bu tamam. Burada da arkadaşlar gördüğünüz gibi merkezimiz 2'ye 2. Şimdi 2'ye 2 ise bak burası 2, burası 2 ise yeni merkezimiz burası. Onun yarıçapı da 2. O zaman o da şöyle bir çember olacak. Onu da şöyle temsilen çizeyim.
O da nasıl olacak? Şöyle bir çemberden bahsediyoruz. Orada da şöyle bir çember var. Ha, tabii ki onun aşağıya geçmemesi lazım. Çok özür dilerim. Şöyle olması gerekiyor. Tamam. Şimdi ne diyor bize? Bize diyor ki arada kalan bölgenin alanı. Arada kalan bölgenin alanı şurası arkadaşlar. Şu alanı bulursam soruyu çözüyorum. İkisinin arasında kalan bölge. Şimdi bakın şu iki noktayı birleştirdiğim zaman buranın alanı A ise buranın alanı A olur. Şuranın alanına da B dersem. Şimdi bakın daire diliminin alanı 2 artı B değil mi? Şuradaki daire dilimine bakın. Şu daire dilimi. Bu daire diliminin yarıçapı 2 olduğu için 2 tane A ile bir tane B'nin toplamı neye eşit arkadaşlar? Yarıçapı 2 olduğu için 2'nin karesi çarpı pi, alanı 4'te 1 olduğu için 4. Bunlar birbirini götürür. 2A artı B eşittir pi'ye. Bu cepte. Şimdi şuradaki A artı B de bana şu dik üçgenin alanını verir. Pembeyle çizdiğim dik üçgenin alanını verir. O zaman altına da A artı B'yi yazdım, eşittir. Dik üçgenin alanı da 2 çarpı 2 bölü 2'den 2. Şimdi bunları taraf tarafa çıkartırsam B'ler birbirini götürür. A eşittir pi eksi 2 olur. Ama ve lakin bana A değil A artı A'dan 2A lazım. O zaman bunu 2 ile çarparsam 2pi eksi 4 benim aradığım alanın sonucu oluyor. Tamam canlarım. Güzel. 21 ile devam ediyorum. Şimdi 21 zor bir soru değil. Diyor ki kırmızı ile çizilen çemberin denklemi buymuş. X kare artı y kare eşittir 81. O zaman yarıçapı R'si 9. Mavi ile çizilen de x kare artı y kare eşittir 25. Yani buna R kırmızı diyelim. Buna da R mavi diyelim. R mavi de 5. Bu iki çembere teğet olan çemberlerin merkezlerinin geometrik yeri neresidir? Ha, yani denklemini yazıyor. Yani diyor ki şu yeşil olan çemberlerin genel denklemini yaz diyor. O zaman burada olayımız şu arkadaşlar. Bakın burası merkez. Şimdi şunun herhangi bir tanesinin merkeziyle ya da şurasıyla birleştirirsem bakın bu mavinin 5 olduğunu biliyorum. Tamamı 9. O zaman şura yani bir tane yeşilin çapına 4 kalıyor. O zaman çapı da bunu 2'ye 2 diye ayırıyor. O zaman merkezin geometrik yeri bakın arkadaşlar şu taradığımız ahanda buradaki çember. Ne olacak o yine 0'a 0 olduğu için diyeceğiz ki x kare artı y kare eşittir. Dikkat ederseniz 2 5 daha yarıçapı 7 olacak. 7'nin karesinden de 49 diyeceğiz geometrik yer denkleminin sonucuna. Manyetik düzlemde eksenlere teğet olan birinci bölgedeki iki farklı çember A 4'e 2 noktasından geçmektedir. Buna göre çemberlerin yarıçapları toplamı kaç birimdir diye soruyor soru bize. Şimdi arkadaşlar çok güzel bir soru. Gerçekten çok güzel bir soru. Hakikaten patlayasam. Şimdi bakın merkezi belirledim. Bak diyor ki çemberlerin yarıçapları. Yani büyük çemberle küçük çemberin yarıçapları toplamı. Yaptığım işlemleri dikkatle dinlemenizi istiyorum. Şimdi merkezi belirledim, tamam mı? Merkezden hemen teğete atıyorum bir tane dik. Atıyorum buradan da bir tane dik. Atıyorum derken yani kafadan sallıyorum anlamında değil. Gönderiyorum anlamında. Şimdi şuraya R1 diyelim.
Hatta RK falan diyelim. R birlerle ikilerle uğraşmayalım. R diyelim, R diyelim. Tamam mı? Şimdi A noktası 4'e 2 noktasıymış. Bak A noktası 4'e 2. Yani A noktasının apsisi 4'müş. O zaman burası 4 oluyor. O nasıl bir 4 lan? Burası şöyle 4 oluyor. Oğlum niye yazmıyorsun lan doğru düzgün? Küçük olunca yazmıyor musun? Çakal. Şurası 4 birim. Şurası da 2 birim oluyor, doğru mu? Şöyle o da bu sefer de o oraya yazman. Şöyle şurası da 2 birim oluyor. <laughs> Tamam, güzel. Şimdi ne yapacağız? Aslında Pisagor'dan bir şeyler gelir mi bilmiyorum. Şimdi şuranın merkezini belirledim. Buraya şöyle K diyeyim merkeze. Aynı şekilde şuraya da K diyeyim. Bu A noktasıyla bunu birleştirip buradan da şunu birleştirdiğim zaman şöyle düşünün. Buranın tamamı R. Tamam, buranın tamamı R. 4 ise o zaman buraya R eksi 4 kalır. O zaman şurası da R eksi 4 olur. Bu 1. Aynı şekilde şuranın tamamı da R. 2 ise burası 2 olur. Şuradaki uzunluğa da R eksi 2 kalır. O zaman burada R olduğuna göre orada şöyle bir üçgen oluşur arkadaşlar. Şöyle bir dik üçgen oluşur. Şöyle bir dikliğimiz var. Şöyle burası çok dik gibi olmadı değil mi? <laughs> Sanki böyle bir yana yakıla bir dik oldu sanki. Şöyle olsun, tamam. Şimdi şurası 90, şurası R eksi 4, şurası R eksi 2, şurası da R. Sanırım R eşittir 10'u sağlar. 10 verirsem 10, 6, 8, 6, 8, 10 üçgenini sağlıyor. Demek ki büyük çemberimizin yarıçapı 10 birim kare. 10 birim kare mi? Yarıçapı 10 birim olarak bulunmuş oldu. Şimdi küçük çembere doğru bir yelken açalım bakalım. Bak şurayı birleştiriyorum. Buraya K dedim. Burası K. O zaman burası 4 eksi K. Şimdi şurada bir yamuk oluşuyor. Ben o yamuğu çizmek istiyorum size. Şöyle bir yamuk var orada. O yamuğu daha büyük şekilde çizeyim. Şöyle, şöyle. Bakın şurası 4 eksi K. Şu uzunluk 2, görüyor musunuz? Şurası 2. Şuranın tamamının K olduğunu görüyorum. Şurası da ne? K'ya eşit. Aynı şekilde yarıçap. Şurası merkezi. O zaman bakın şuradan dikimi attım. Buradan dikimi attım. 2 ise buraya 2 yaptı. Bura K eksi 2 yaptı. Şurası da 4 eksi K yaptı. Burada bir özel üçgen yok gibi, mecbur sanki Pisagor yapacağız gibi duruyor. Bir Pisagor çakalım şurada. K kare eşittir K eksi 2'nin karesi K kare eksi 4K artı 4 artı K eksi 4'ün karesi K kare eksi 8K artı 16 yaptı. K karelerin biri birini götürdü. K kare eksi 4K eksi 8K da eksi 12K artı 4 artı 16 da artı 20 eşittir 0 yaptı. K'ya K diye ayırdım. Eksi 10'a eksi 2 diye ayırdım. K eşittir 2 ve K eşittir 10 çıktı. Arkadaşlar K'nın 10 olma şansı yok. Çünkü zaten diğerinin yarıçapı 10. Küçük olanın yarıçapı 10'dan mutlaka küçük olmalı. Yani K 2 çıkmalı. O zaman birinin yarıçapı 10, birinin 2 olduğu için yarıçaplar toplamı 12 olarak bulundu. Çok güzel bir soru. Aynı zamanda üçgen tekrarı da resmen yaptırdı bize. Şimdi 23. soruyla devam ediyorum.
Denklemiyle verilen çemberin merkezinin orijine uzaklığının çemberin yarıçapına oranı kaçtır? Çok kolay bir soru arkadaşlar. Sadece ama sadece çemberin merkezini ve yarıçapını belirlemeniz gerekiyor. DEF formülünü kullanabilirsiniz ama bence kullanmayın. Hemen şunu yapın. X kare eksi x kare eksi 6x ile başlıyorsa artı 9 ile devam etmeli tam kare olması için. Artı y kare ile başlayıp 12y ile devam ediyorsa artı 36 ile devam etmeli. Y artı 6'nın karesi olması için. Bu arada buraya gelecek sayılar tam karede tek bir tanedir. Başka gelmez. Tam kare yapan başka bir yoktur. Mesela 36 dışında başka bir şey gelip tam kare yapar mı oraya? Hayır, yapmaz. Şimdi 9 36 daha 45. 45 ekledim. O zaman bir tane 45 çıkarmam lazım. Denklemin bozulmaması için. Bir tane artı 36'mız var, eşittir 0. Bak burası x eksi 3'ün parantez karesi geldi. Yanındaki y artı 6'nın parantez karesi geldi. Burası eksi 9 geldi. Karşı tarafa atınca da 9. Bak cillop gibi çıktı. Merkezi 3'e eksi 6, yarıçapı da 3'müş. Merkezin orijine uzaklığı. Şimdi 3'e eksi 6'nın 0'a 0 olan uzaklığını nasıl buluruz? Apsisleri çıkar karesini al 9. Ordinatları çıkar karesini al 36. 9 artı 36'nın karekökü, eğer ben buraya M, buraya O dersem MO mesafesini verir. Yani MO mesafesi kök 45, yani 3 kök 5 olur. Yarıçapı da 3 bulduk. O zaman MO'nun yani 3 kök 5'in 3'e oranını soruyordu. Cevabımız kök 5 olarak bulunmuş olacak. Dediğim gibi DEF formülünü kullanmanıza gerek yok. Ha, bir pratik vereyim size. Bakın böyle olduğu zaman hemen burayı eksi 2'ye bölün. Buraya da eksi 2'ye bölün. O zaman merkez koordinatlarını bulursunuz. Eksi 6 bölü eksi 2 3. 12 bölü eksi 2 eksi 6. Bak 3'e eksi 6. Yarı çapı da nasıl bulacaksınız? Yarı çapta mecbur D eşittir eksi 6, E eşittir 12, F eşittir 36, R eşittir 1 bölü 2 çarpı kök içerisinde eksi 6'nın karesi 36 artı 144 eksi 4 çarpı 36 deyip buradan işlem yapıp R'yi bulmanız gerekiyor. Eğer benim tam kareye tamamlamayı görmezseniz. Şimdi 24 ile devam ediyorum. Yine güzel bir soru. Burada bir öklit tekrarı yaptıracağım size. Şimdi arkadaşlar diklik var ve merkez. Merkezden teğete indirdiğim zaman diki çakacağım hemen. Orada zaten güzel bir öklit oluşacak. AB arasındaki mesafeyi 2 birim vermiş. C'nin apsisini 4 vermiş. O zaman OC 4 birim olur. Bakın arkadaşlar burası R, burası da R. Ondan dolayı burası da R. Şimdi öklit yapacağız. R kare eşittir indiği kenarların çarpımı. Yani 2 çarpı R artı 4. 2 çarpı R artı 4. İçeri dağıtırsam R kare burası 2R artı 8 yapar. Karşı tarafa yollarsam eksi 2R eksi 8 eşittir 0 yapar. Buradan R'ye R, buradan da eksi 4'e artı 2 diye ayırırsam R'miz bir 4 yapar. Bir de R'miz eksi 2 yapar.
Buna göre çemberin çevresini soruyor. Çemberin çevresini bulacağız. Tabii ki R'yi 4 alacağız. Yarıçap eksi olamayacağından dolayı. Çemberin çevresi nasıl bulunuyordu? 2 pi r. O zaman 2 çarpı pi çarpı R'miz de 4 olduğu için sorumuzun cevabı 8 pi olarak bulunmuş olacak arkadaşlar. Tamam mı? Güzel bir öklit tekrarı yapmış olduk orada da. Şimdi 25. soruyla devam ediyorum. Bu soru da zor bir soru değil. Benzerini bir önceki ders yaptım. Yine benzer bir soru. Şimdi bir tane çember var. Bu çemberin üzerindeki bir noktadan geçen teğetin denklemini soruyor bize. Hemen çemberimizi böyle temsili çiziyorum. Merkezini yazıyorum. Neymiş merkezi? 2'ye eksi 1 noktasıymış. Bu merkezden bu merkez. Şimdi bir teğet doğrumuz varmış. Diyor ki üzerindeki 5'e 4 noktasından geçen teğet doğrusunu. Şöyle diyeceğiz o zaman. Öncelikle ne yapıyorduk arkadaşlar? Şu doğruya D1 doğrusu diyorum. Şu doğruya D2 diyorum. Sonra önce MD1'i buluyorum. Yani D1 doğrusunun eğimini buluyorum. Nedir? Eksi 1'den 4 çıkarttım. Eksi 5 yaptı. 2'den 5 çıkarttım. Eksi 3 yaptı. 5 bölü 3 eğimimiz. D1'in eğimi. O zaman D2'nin eğimi eksi 3 bölü 5 olacak. Çünkü D1 ile D2 doğruları birbirlerine nedir arkadaşlar? Diklerdir. Dik doğruların eğimleri çarpımı da eksi 1'dir. Şimdi D1 bulmak istediğimiz denklemini aradığımız doğru D2 doğrusu. Çünkü teğet doğrusunun denklemini soruyor. D2'nin eğimini bulduk. Noktasını da biliyoruz. Noktası ve eğimi bilinen doğru denklemi. Y eşittir. Eğimimiz eksi 3 bölü 5 olduğu için eksi 3 bölü 5 x artı k diyorum. Sonra noktayı yerine yazıyorum. 5'e 4 tabii ki üstündeki nokta. 5'i yerine yazdığım zaman 5'ler gider. Eksi 3 artı k eşittir 4. Buradan da k eşittir 7 yapar. O zaman y eşittir eksi 3 bölü 5x artı 7 doğrusu olacak. Tabii bunu açık halde yazmamızı isterse her tarafı 5 ile çarpın. 5y eşittir eksi 3x artı 35 deriz. Karşı tarafa yollarsak 5y artı 3x eksi 35 eşittir 0 şeklinde de ifade edilebilir mi? Tabii ki edilebilir ama ben bunu daha çok seviyorum. Bunu sevmeyeyim falan diyor. Şimdi 25'te devam 25 yaptım, 26 ile devam ediyorum arkadaşlar. Böyle özellikle çemberde, analitikte sözel soru varsa lagaluga. Kolaydır yani, merak etmeyin. Öğretmen okulun bahçesine etkinlik saatinde kız ve erkek öğrenciler için birer çember çizmiştir. Bir tane kızlar için çember çiziyor. Bir tane de erkekler için çember çiziyor. Tamam. Öğrenciler çemberler üzerinde farklı noktalara sıralanmıştır. Birbirine en uzak iki kız öğrencinin koordinatları 2'ye 5. Burası 2'ye 5 ve eksi 4'e 3. Biliyorsunuz en uzun iki noktayı birleştirdiğimiz zaman bu kiriş çap olur. Aynı şekilde diğeri de 6'ya 0. Şurası 6'ya 0. Diğer noktada 8'e 0. Aynı şekilde bu da erkeklerin çapı olur. Kız erkek diyelim. Öğretmenin çizdiği çemberlerin merkezleri arasındaki uzaklık kaç birimdir?
Çok basit arkadaşlar. Şimdi burası merkez olacak ve bunların orta noktası. Hani bu noktalar çap ya. A ile B doğru parçası çap ya. O zaman bunların orta noktası ne olacaktır? Merkez koordinatları. Ne yapacağız? Eksi 4 ile 2'yi topla. Eksi 2, 2'ye böldüm. Eksi 1. 5 ile 3'ü topla. 8, 2'ye böldüm. 4. Kızların merkezi eksi 1'e 4. Erkeklerin merkezi de 6 ile 8'i topla 14, 2'ye böl 7. 0 ile 0 topla 2'ye böl 0. Yani eksi 1 ile 4 ve 7 ile 0 noktalar arasındaki uzaklık. İki nokta arasındaki uzaklık formülünü yapacağım ve bitireceğim. Nedir? Eksi 1'den 7 çıktı. Eksi 8 karesini al 64. 4'ten 0 çıktı. 4 karesini al 16. Bunun karekök. Buna OK, buna da OE dersem OK OE mesafesidir bu merkezler arası. O da kök 80 yapar. O da 4 kök 5 olarak bulunacak. Gayet basit bir soru. Sadece konuşuyor, bir şeyler söylüyor. Dediğim gibi böyle analitik geometri, çember analitiği. Yani analitik düzlem üzerindeki sözel sorular biraz zor sorular olmuyor genel anlamda ama şimdi boru gibi bir şey de sorarlar, öyle kalmayalım. Şimdi T noktasının koordinatları çarpımı. Bu da güzel bir soru bakın arkadaşlar. Bu da özel üçgenlerden faydalanacağız. Şimdi A noktası 12'ye 0. Yani şurası 12. B noktası 6'ya 0. Demek ki bizim çemberimizin yarıçapı 6'ymış. Hani burası orijin ya. Tamam. 6. O zaman burası da 6. Demek ki burası da 6. Merkezden teğete giden diktir. Öklit var mı diye bakıyorum. Gerek yok öklite. 90'ın karşısı 12'yi görüyor. O zaman burası 6 olduğu için yarıçap ya, 30'un karşısı 6'yı görür. Burası da 60 olur. Şimdi T noktasının koordinatlarını sorduğuna göre buradan bir dik indirelim. 90, 60, 30. 90'ın karşısı 6 ise 30'un karşısı 3. Burası da 3. 60'ın karşısı da 3 kök 3 olur. O zaman T noktasının apsisi 3 olur. Ordinatı da 3 kök 3 olur. Koordinatları çarpımı da 9 kök 3 olur. Tamam. 27. soru da böylece çözülmüş oldu. Geldim 28. soruya. Diyor ki denklemlerinin verilen çemberlerin merkezleri O1 ve O2'dir. Denklemleri verilen çemberlerin kesiştikleri noktalarda AB'dir. Merkezler ve A ve B'yi birleştirdiğimde, bu dört noktayı birleştirdiğimde oluşan dörtgen kirişler dörtgenidir. Buna göre R kaçtır? Yani ikinci çemberin yarıçapını soruyor. Peki şimdi şöyle yapalım. Aynı şekilde şöyle yapalım. Tamam mı? Şimdi bunun merkezine O1 demiş. Bunun merkezine O2 demiş. Kesiştikleri noktaya da A ve B demiş. Şunları bir birleştirelim. Şöyle birleştirdim. Birleştirdim. Birleştirdim ve birleştirdim. Bunun kirişler dörtgeni olduğunu söylüyor. Şimdi bunun kirişler dörtgeni olduğunu söylüyorsa arkadaşlar şuna dikkat edin. Bakın bu ikisini birleştirdiğim zaman bir kere zaten şunun yarıçapının 6'ya 6 olduğunu biliyorum. Şu yarıçapı soruyor bana. Buraya R, R diyeyim. Şimdi ben bir kere şunu biliyorum. Bu ikisini birleştirdiğim zaman kirişler dörtgeni ise bu kesişim noktası 90. Karşılıklı açılar 180, 180, 180, buraya 90 kalıyor gibi düşünebilirsiniz. Burası 90. Bir de arkadaşlar merkezler arasındaki mesafeyi bulalım. Birincisinin merkezi eksi 3'e 2.
İkincisinin merkezi de 5'e eksi 4. Eksi 3'ten 5 çıktı eksi 8, karesi 8'in karesi. 2'den eksi 4 çıktı 6, 6'nın karesi. Bunun karekökü. 6, 8, 10 üçgeninden dolayı merkezler arasındaki mesafe 10 birim. 10 birimse 6, 8, 10'dan aradığımız yarıçapın 8 birim olduğunu söyleyebiliriz. 28. soruda. 29. Doğrusunun eksenlerle oluşturduğu üçgenin çevrel çemberinin denklemi. Çok güzel. Şimdi bakın tabii ki koordinat eksenini çizeceğiz. Nereden geçtiğini göreceğiz. Şimdi bu doğru y'ye 0 verdiğimiz zaman x'i 12'de kesiyor. X'e 0 verdiğimizde y'yi 6'da kesiyor. Şöyle bir üçgensel bölge oluşuyor. Bunun çevrel çemberini soruyor. Üçgensel bölgenin. He. Şöyle yani. Şöyle. Şunu soruyor değil mi? Bu şimdi arkadaşlar 6'ya 12'den geçen, yani eksenleri 6 ve 12'de kesen bu doğru. Bunun çevrel çemberi ise bu doğru. Bu çember için çap. Dolayısıyla buraya merkez kabul edersem bunlar yarıçap. Şunlar birbirlerine eşitler. Tamam mı? Şimdi bu iki noktanın orta noktasından da gidebilirsiniz. 0'a 6 ve 12'ye 0'ın orta noktasından da gidebilirsiniz. Burası şöyle 0'a 6. Burası da 12'ye 0. Apsisleri toplayın. 2'ye bölün 6. Ordinatları toplayın 2'ye bölün 3. Yani 6'ya 3 merkez aslında. O zaman x eksi 6'nın karesi artı y eksi 3'ün karesi. Şimdi bizim bir tek yarıçapı bulmamız lazım. Yarıçapı bulmak için de bak şunları birleştiriyorum. Şimdi bakın buradan yani merkezden kirişe inen dik iki eşit parçaya bölüyor ya, orta taban oldu bak. Burası 6 ise buranın 3 olması lazım. Şimdi burası 3. Buranın tamamı 12 olduğu için eşit böldüğünden dolayı 6'yı 6 böldü. 3, 6, 3 kök 5 oluştu. Demek ki yarıçapımızda gördüğünüz gibi 3 kök 5'miş. O zaman 3 kök 5'in karesi de kaç yapar? 45. Aha da sana çevrel çemberin denklemi. Tamam. 29'u da böylece hallettik. Geldim 30. soruya. Güzelce soruyu okuyup şekle döktüğümüz zaman zor olmayacak ama dikkatli ve güzel bir şekilde okumak lazım. Çemberin dışındaki noktadan çembere çizilen T, çembere T noktasında değmektedir. Bak şimdi bir çember var. Tamam mı? Çemberin dışındaki bir P noktası var. Bu P noktasından çembere bir T çiziyorum. Bu T çembere T noktasında değiyor ve PT'yi soruyor. Şimdi yarıçapı belirleyelim. Merkezi belirleyelim. O merkezi olsun. Ve merkezden TT dikimizi gönderelim. Merkezimizin koordinatları belli. Kaç? Eksi 3'e 2. Eksi 3'e 2'yi yazdım. Yarıçapımızın da 4 olduğu belli. Şunları da birleştirelim. Şimdi <clears throat> P noktası da belli aslında. 2'ye 4 noktası. OP arasındaki mesafeyi bulabiliriz. Eksi 3'ten 2 çıktı. Eksi 5 karesi 5'in karesi. 2'den 4 çıktı 6.
Karesi 6'nın karesi. Pardon. Özür dilerim, 6 değil. 2'den 4 çıktı. Eksi 2 karesi 2. 2'nin karesi şöyle yazacağım. Bunun karekökü yani kök 29. Şurası kök 29. O zaman Pisagor yapacağım. Buraya x diyelim. X kare artı bu arada yarıçapımız da 4 değil 2. Çok pardon. R kare 4 R2. Çok özür dilerim. Buraya 2. O zaman x kare artı 4 eşittir 29. Buradan x kare eşittir 25. Buradan da x eşittir 5 olarak bulunmuş olacak. 30. sorumuzda arkadaşlar. 31 çok basit bir her şey basit diyor demeyin. Gerçekten basit bir Pisagor sorusu. Şimdi bakın A noktası 0, 12. O zaman burası 12. Bak burası 12. Merkezimiz 12'ye 3. Yani burası 12. Burayı indirirsem şurası 3 olacak. Sonra bu bağlanıp bu ikinci konuma geliyor. İpin uzunluğu kaç birim olur diyor. Şimdi dikkat ederseniz şurası 3. AO mesafesi 12. Şurası da aynı şekilde 3. O zaman burası 90. Buraya x dersem x kare eşittir 3'ün karesi artı 15'in karesi bitecek. X kare eşittir 9 artı 225. 225'e 9 eklersem x kare eşittir 234. Buradan x eşittir kök 234 olarak bulunmuş olacak. Anlaştık mı? Var mı problema? Nema problema. 31. soruyu da böylece halletmiş olduk. Yarıçapları oranı 2 olan daire biçimindeki iki karton farklı iki noktada kesişecek şekilde yerleştiriliyor. Çemberlerin merkezleri arasındaki uzaklık 9 birimdir. Bunun merkezine O1 de, bunun merkezine şöyle O2 de, bunları şöyle birleştir. Bu aradaki mesafe 9'muş ve yarıçapları arkadaşlar ne olarak vermiş? Şöyle yapın bakın. Şu iki kesiştikleri noktadan götürün yarıçapları. Bunun yarıçapına R dersem bunun yarıçapı 2. Şimdi üçgen eşitsizliğini kullanalım. Tamam mı? 9 2R eksi R'den büyük olmak zorunda. Yani 9 bunların farkından büyük, toplamlarından da küçük olmak zorunda. Bak 3R büyük 9 ise R büyük 3. Aynı şekilde R küçük 9. O zaman R'miz 3 ile 9 arasında aralıkta değerler alıyor diyebiliriz 32. sorumuzda ve çember analitiğinin de ikinci videosunu bitirmiş olduk arkadaşlar. Şimdi ödeviniz çember analitiği ile ilgili 60 güne Geometri Kampı Soru Bankası'ndan 3 testi ödev olarak bitiriyorsunuz. Sonra 58. günde çember analitiği ile ilgili bir video daha izliyorsunuz. Sonra çember analitiğine noktayı koyuyoruz. Sonra da zaten arkadaşlar analitik geometri kısmı bitmiş oluyor. Aficionado testini 59 ve 60'ta izleyip noktayı koyuyorsunuz. Hepinizi seviyorum. Kendinize iyi bakın. 59. değil 58. günde görüşmek üzere. Hoşçakalın.